Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video atamıyorum, onun için kusura bakmayın, çok müsait olamıyorum arkadaşlar. Canlı derslerden dolayı falan. Bugün işte TikTok videosu izleyeceğiz sizlerle beraber. Bu videoyu güzel bir like bekliyorum arkadaşlar ve kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, bu serinin devamı gelmesi için arkadaşlar güzel bir like bekliyorum dediğim gibi. Ve hemen başladım. Şöyle sesini biraz açalım. Tamam. Aga be Leon. Şu Leon'un özünü videolar çok güzel ya. Şöyle bir tık kısalım. Tamam.
Чё? Чё, бля? Это что за хуйня?
Bir tık daha kısayım, tamam. He, bu arada arkadaşlar şunu daha söylemek istiyorum. Ee, yeni troll maplerde e, güzel bir kupa kasma taktiği gelmesi istiyorsanız da yorumlara yazın. Onlarla ilgili kupa kasma taktikleri çekeceğim. Ve devam edelim. Of, Edgar'a bak be. kırk dört canla kaçıyor aga. Şu efekt kötü olmuş biraz ya. <laughs> En sonunda öldü. <laughs> Evet ve vay. Aga bu da hepiniz alır bunu, biliyorsunuz değil mi? Aa, alamadı lan. Aa, burada bulunmalı.
Beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Evet inşallah. Ve arkadaşlar bunu da Larry'den izliyoruz. Larry'nin videolarını çok seviyorum. Vallahi adam emek veriyor. Allah razı olsun. Ne diyelim. Aga be, Brawler'a bak. Adı, arkadaşını kurtardı. Daha doğrusu arkadaşını değil, rakibini kurtardı. Çok güzel bir şey. <laughs> altı tane El Primo, bir tane ultili Shelly, altı El Primo da ultisi var. Evet, orada gitti. Oo, bayağı güzelmiş bu. Bu arada arkadaşlar benim de bir TikTok hesabım var. Brawl Stars'la ilgili çekiyorum. Çekmemi istediğiniz varsa çekebilirim sizlerle beraber falan. Evet, ben bu videoyu görmüştüm bir TikTok'ta falan.
Colette'i sevmiyorum arkadaşlar.
Çok güzel bu videolar.
Colette'i herkes seviyor diye ben sevmiyorum.
Kötü Colette.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop.
El Pepe.
Evet. Burada Rossi alıyor.
El Pepe.
O dışarı mı çekecek? Yok, çekmedi.
El Pepe.
İşte kardeşinin önemi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hmm, Tortik. Bakalım ne yapacak. A dört. Evet. Surge'ü kurtardı arkadaşlar. Vay, Edgar'la birbirinin arasında bir aşk mı var? Olabilir. Evet ve Mortis Cin çekti Mortis'i. İttirdi sonra geri. <laughs> Takipten çıkanlar. Ha. Evet, on dörtlük bir Daryl. <laughs> John Cena'ya koymuşlar. Of, çok iyi aga. Of, iki ulti, üç ulti üst üste. <laughs> Bayağı iyi olmuş bu. Bunu kime benzettiler? Bakalım. Penguen'e. Uyumuş bak o. Evet bakın, gördüğüm buydu benim de. Ama başka birisinden görmüştüm. Ama Piper gözükmemesi lazım sanki orada. Hadi kır orayı. Uf, helal be. Oy, tutturdu lan, helal lan. Of. Kesin şimdi hepsinden kaçacak.
Sen bizim komşu Necmiye piç mi dedin?
Yok.
Evet, çünkü internet şifresini değiştirmiş. Vay piç.
<laughs> Allah'ım inşallah yorumların kapanmaz. Küfür var ama.
Are you freaking kidding me?
Üf. Ne hareketti ama değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum. Hareket değildi. Ama öldürdü. Colt noobmuş biraz. Evet, on birlik bir şeyli. Ultili ve Bulonu alırsa yani yuh diyeceğim ya. Evet, şans. Nazar geldi arkadaşlar. Nazar. Nazar. Of. Larin bu sanırım. O Laz. Laz Ali. Bayağı iyi arkadaşlar bu oyuncular ya. Laz Ali de iyi. Laz abi bayağı iyi. Oo. Ice Piper da güzel bir oyuncu arkadaşlar. Ben bununla bir kere falan veya hatta bir kereden fazla olabilir karşı karşıya gelmiştim.
Arkadaşlar şu anda Nimo T V üzerinden canlı yayındayız.
Reklam oldu arkadaşlar. Ben hemen açıyorum.
Yukarıya kaydırarak yayınımıza katılın.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Reklamlara geçtik. Kusura bakmayın. İşte her şeyde reklam var. Evet, ne oldu şimdi burada? Hmm, hmm. Evet. Edgar bunu alacak bence bakın. Kesin bunu Edgar alacak. Yok, almadı.
Şansa inanmam.
Bir noobluk yaptı orada.
Başarmanın sırrı kız olup boş kaleye trick shot atmaktır.
<laughs> Oo. Bayağı iyi olmuş. Of. Bunu biz de mi denesek ne arkadaşlar? Ama biraz zormuş sanırım.
Evet, Ko, e, Brock Piper dans teklif etti mi? Yok dedi. Ve yine bir Leon ya arkadaş. Aga be. Aga be. Neyse. Aha yine Leon.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce.
Düşünceler.
Zaten hayat acıması kim kaldırır ben düşünce. Evde yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince. Her şeyin değeri anlaşılır
Evet, güzel bir şarkıyla. Tamam.
Bana mı denk geldiniz?
<laughs> Güzel edit yapıyor yalnız arkadaşlar. Larin de çok güzel. Bayağı iyi. Collate. Oo güzel.
Sen birini sevdin mi? Çok sevdim. Ee, ne oldu? Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
<laughs> Aga yine Leon ya. Ay ay. Bu Leon'un derdi ne? Bizden çektiği, milletten çektiği. Bizden değil, milletten çekti arkadaşlar. Nedir ya? <laughs> Ne oldu orada ben anlamadım yalnız ha. Ana eski tik ve şarjımız azalmış, evet. Eski tik sanırım bu arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlara yazsın ya, bu eski tik mi falan. E, o sanırım bir de eski Frank vardı orada. Arkadaşlar bilenler varsa yazsın yorumlara ya, ben bilmiyorum. <laughs> Aha. Oo. Evet. Edgar. Alamayacak kesin Edgar o enerjiyi. Evet alamayacak. Bence alamayacak bakın. Aga bir aksesuar bassa alır ha. Bakın ben ne dedim. Ama sanırım Edgar'ın orada olduğunu bilmiyordu.
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Hmm.
Oğlum iki dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle.
Ha, bunu da biliyorum. Bu çok güzel ya. Bu arada hiç izlemedim arkadaşlar sizden önce falan.
Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın? Sen kimsin be? Oğlum ben Aykut, nasıl tanımadın, ne kimi? Oğlum çok büyümüşsün. Evet büyüdüm, makyaj yapıyorum sana. Hadi çıkalım.
<laughs> Babası falan burada ölüyor.
Baban gelmiyor mu? Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı. Ne demek gömdük? Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Aynen.
Deden mi öldü? Evet o da öldü.
Ö D C P C'leri tehdit edersiniz.
Yani güzeldi o da ya.
Bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakayım.
T R Berat T R.
O zaman ensenizde korumalarınız değil, cennet otuz altı olsun.
<laughs> Cellat vay Cellat baba. Ya bu casus sesi bende zaten var. Güzel bir skin yani. Aha. Nani kesin ikisini alacak arkadaşlar. Aa, ay, aa, ne oldu? İki tane mi denk geldi? Öldük. Yok, ne oldu anlamadım ben orada ya.
I'm on sick and sick mistake. I'm on sick and sick. I'm on sick.
Eski halini özledim diyor bir ve bir de ok ok yazıyor, yapıyor diyor. Neyse.
Magic.
<laughs> Brawl Boys T T Telefon.
No,
No, neydi o, anlamadım yine. Evet bakalım Shelly. Pat. Oha, tek atamadı. Yanlış vurdu sanırım. Burada ne oluyor?
A few moments later.
Ölüyor mu? Yani bir zahmet ölsün orada. Bir noobluk yapmış, evet belli. İkisini tam diyecektim, ikisini mi alacak? Aldı bile. Ha, bunu da biliyorum ben. Kayboluyor karşısındaki herhalde. Sanırım öyle bir şeydi. <laughs> Yok, o değilmiş.
En büyük aşklar kavgayla başlar dediler.
Daha güzelmiş.
Kıza tokadı bir koydum, iki buçuk saattir peşimden koşuyor.
<laughs>
Yemin ederim bu kadar çabuk etki edeceğini düşünmemiştim.
Ay bebe. Hadi be.
Yani bunlar artık çok önemli skinler arkadaşlar.
Evet, Berat Ali Y T.
Bu skinleri almanızı tavsiye ediyorum.
Berat Ali arkadaşımız da güzel bir YouTuber'cı. YouTuber'cı. Evet, yine reklam. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, devam. Ha, emojiler güzel. Evet, bakalım ağlama emojisi. Evet. Aga Mortis'e de girilmez ya buraya. Aslında kaçmak için çok güzel bir şey ama. Aa, aga aslında var girilirmiş ha. Aga be. Evet, güzel kızlarımı Brawl Stars'ın. Colette. Vay, Colette. Amber'a bakalım. Bu arada Amber erkek miydi kız mıydı ya? Unuttum ya onu. Sanırım erkekti ya. Yok, kızmış. Aynen kız kız, tamam okey. Unuttum da bir an.
Like
Big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls. I like the pretty girls.
Kanka bak sana ne aldım.
Ne lan böyle paket maket?
Umarım beğenirsin dostum.
Hediye mi aldın lan bana?
<laughs> Hediye
Nasıl ama?
Oğlum bu ne lan?
şeyinde oynuyorlar.
Ve gelinin dayısından damadına bir adet C dört plastik patlayıcı.
<laughs> Ay çok güzel. Bayağı iyiymiş. C dört plastik patlama şeyi. Aga ışınlanacak kesin bak ha. Bak benden demesi. Mal gibi. Bak ben ne dedim?
Arkadaşlar merhaba. Ben Berat.
Aha yine Berat Ali.
Bu da yatak. Ne kadar komik.
<laughs> Berat abi de iyi yapıyor ya. Ya bu arada abi de mesela benden büyük olması arkadaşlar. Yani bayağı büyük, hatta kendi evine falan da çıktı yani. O derece büyük.
Kırılan kalp görüyorsunuz ki hiçbir zaman eskisi gibi olmaz arkadaşlar.
Evet, yine Lazeli.
Tamam mı? O yüzden insanların kalbini
Hmm. Vay be. Aga yakın. Lazeli için yakın be. Evet. Yani çok da büyük başarı değil aslında. Ben de yaparım onu. <laughs> Ne var bunda? Aga. Eğer o sor mallık yaptı, evet.
Ya tabii canım, ben çocukları çok severim. Benim bir kardeşim var zaten. Hı hı.
Ya abi sen bana hiç değer vermiyorsun. Bu nasıl bir abi kardeş ilişkisi?
<laughs>
Ahmet ne diyorsun abiciğim?
Benim adım Hüseyin be.
Oh God.
Of, üç spike. Aga kaç saniye sürdü bu? Ha, böyle bir şey maçta denk gelse herhalde
Follow me.
çok kötü olur. Aa evet. Bu bug'ı biliyorum. Hmm. Karşıda atıcı olmayınca ve karşı taraf önde olunca burada El Primo çok işe yarıyor kırdıktan sonra. Evet arkadaşlar. Ee, bu kadar TikTok videomuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Tekrar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.